Biliyorum çok yoğun bir insansın. İzlemen gereken diziler, filmler, videolar var. O yüzden ben fazla vaktini almayacağım. yedi sekiz dakika kadar sana bir şey anlatıp gideceğim. Kaldı ki benim iş fikirlerim de zaten çok değerli değil. Senin aklında girişimcilik dendiğinde Elon Musk'la bir gün bir yerde tanışmak ve Twitter'ın adminliğini yapmak var. Bu akşam konuşacağımız iş fikri tamamen olmasa bile çok düşük sermayeli bir iş fikri ve başarısızlıkla sonlandığı zaman kaybedeceğiniz paranın asla sizi üzmeyeceği bir iş fikri. Sandviç satma iş fikri. Arkadaşlar, sandviç ekmeği diye bir şey var. Bu sandviç ekmeği birkaç çeşit oluyor. Marketlerde ambalajlı olarak fabrikasyon üretim sandviç ekmekleri var. Bizim iş fikrimizde asla ve asla bunlarla işimiz yok. Ve fırınlarda e, teşhir ürünü olarak e, vitrinlere koyulmalık üretilen sandviç ekmekleri var. Bizim işimiz tamamen bunlarla. Çünkü arasında tat olarak, lezzet olarak, fiyat olarak çok büyük farklar var. Fiyat demişken bu videoda bu işle alakalı fiyatın çok önemli olduğunu hemen video başında söyleyeyim. İleriki dakikalarda hatırlatacağım fiyatın ne kadar önemli olduğunu. Çünkü birazdan ben size fiyat vermeye başladığımda, satış fiyatı şu olabilir, bu olabilir demeye başladığımda o fiyata mal edemeyiz gibi e, aklınızdan cevaplar geçecek. Böyle düşünmeyin. Fiyat kelimesi bu videoda, bu iş fikrinde çok önemli. Fırınların vitrinlerinde olan bu sandviç ekmekleri günlük çok düşük miktarlarda üretilir. Bu işi denemek istediğiniz günün bir gün öncesinde tanıdık veya tanıdığın tanıdığı bir fırına gidin. Yoksa yabancı bir fırına da gidebilirsiniz. Böyle bir iş yapacağınızı size sandviç ekmeğinin lazım olduğunu söyleyin. Bir sonraki gün için deneme amaçlı yüz adet sandviç ekmeği fiyatı alın. Önce fiyat pazarlığı yapın tabi. yüz adet sandviç ekmeği siparişi verin. Fiyatta anlaştıktan sonra mümkünse iki, üç, dört, beş vaktiniz varsa, tanıdığınız varsa farklı fırınlara giderek yine önce numunelerine bakın. Sonra da fiyat analizi yapın ki beş fırın arasından beş kuruş da olsa daha düşük fiyat aldığınız biri olursa onunla başlamanız avantaj olacaktır. İleriki dönemde artık beş kuruşun, on kuruşun, yirmi kuruşun önemi olmayacak sizin için. Kim sizin işinizi profesyonelce yapıyorsa, verdiği sözde tutuyorsa, yüz sipariş verdiğinizde yüz üretiyorsa, iki yüz verdiğinizde iki yüz üretiyorsa onunla çalışmaya devam edin. beş kuruşun, on kuruşun e, muhasebesini asla yapmayın. Çok eski yıllarda ben fast food işletiyordum. Bu şekilde sandviç ekmeği siparişi verdiğim fırınlar vardı ve durmadan fırın değiştiriyordum. Çünkü fırıncıların birçoğu bu konuda e, çok disiplinli çalışmazlar. yüz sipariş verdiğim zaman yani altmış getiriyorlardı. İşte bu kadar çıktı, şöyle oldu, böyle oldu gibi mazeretlere sığınıyorlardı. E, bu da onun artık çalışmaman gerektiğini gösterir. Çünkü yarın öbür gün eğer sen bu iş fikrini yürütürsen Onların keyfine kadar, onların profesyonelliğine göre sen kendi iş fikrini şansa, başkasının e, iş bilirliğine veya bilmezliğine bırakma. İlk etapta beş kuruşa bak ama sonra gördün baktın bu işi yapabileceksin. Artık fırınlarda fiyat seçme, işini düzgün yapan adam seç. Devam ediyoruz. Sandviç ekmeğini aldın. Diğer malzemeler domates, yeşillik adı altında marul, göbek salata, salam, kaşar. dört malzememiz var. Ekmekle birlikte beş malzememiz var. İlk yapacağın şey bunun maliyetini hesaplamak. Tabii ki burada isterdik ki e, Polonya salamı kullanalım. Hep böyle dana salamı kullanalım. Kaliteli ürünler kullanalım. Ama ne yazık ki biz A V M'nin içerisinde e, alım gücü yüksek olan bir halka e, ürün üretmiyoruz. Biz alım gücü dar olan, aparatif olarak e, ekstradan günlük yemek masrafının haricinde ekstradan para harcayıp e, dolayısıyla maliyetini düşünen insanlara bir şeyler satacağımız için biz burada çok kaliteli ürünler seçmeyeceğiz. Seçersek de zaten ürün birim maliyetimiz çok yüksek olacağı için satışımız da çok düşecektir. Salamı, kaşarı, marulu, domatesi ve ekmeği. beş ana malzememiz var. Bir de ambalaj malzememiz var. Yanına e, ambalaj malzemesinin peçete de ekleyebilirsiniz. Ama ana buradaki bu işi konseptindeki ana ambalaj malzememiz streç film olacak arkadaşlar. Bütün olayımız onunla. Yani ekmek olmazsa olmadığı gibi streç film de olmazsa olmaz. Geçen bir buçuk sene önce ben Çorlu'da e, yaklaşık altı yedi ay kadar çalıştım. Orada bir abimiz vardı ama e, olmazsa olmaz streç film dedim ya, o streç filmsiz yapıyordu bu işi. Tamamen seyyardı. Yani kendi tezgahının içerisinde e, arabası falan yok, da yoktu. Simitçi tezgahı gibi bir tezgahla geziyordu. Biberi, e, işte kaşarı, bazen ciğer falan yapıyordu. E, senin siparişine göre hemen orada ayaküstü hazırlıyordu sandviçini. Bu da e, aslında müşteri kaçırmasına yol alıyordu. Çünkü çok toz oluyordu, rüzgar geldi oluyordu, bilmem ne oluyordu. Yani o an tamam sen bir gözüne hoş geliyor, sipariş veriyorsun ama hazırlanırken böyle içine bir kuşku düşüyor. Bir daha gördüğünde de o ilk alışverişindeki tecrübe bilinçaltından çıkıp sana boş ver ya başka bir şey yersin gibi bir cevap getiriyordu. O yüzden burada streç film, ambalajlı ürün üretmek çok önemli. Bir de bu iş fikrini şu an çok popüler, özellikle İstanbul'da e, seyyar tezgahlarda yüz yüz yirmi çeşit malzeme ile yani müşteri geldiği zaman yanında hazırlayanlar var. O iş fikriyle karıştırmayın. O başka bir sandviç işi, bu başka bir sandviç işi. O işin daha zorudur, daha meşakkatlisidir. Bu işin daha kolayıdır, daha pratiğidir, daha sermayesizidir, daha az risklisidir e, gibi arada bir sürü fark var.
Ekmeğimizi aldık, malzememizi aldık, her şeyimiz mutfağımızda duruyor. Üretimi evde yapacağız. Keşke çok işleri hızlandırsanız, günlük bin tane, bin beş yüz tane satacak levele gelseniz, o zaman gerisi kolay arkadaşlar. Gidersiniz, üretim izni alırsınız, markanızı belirlersiniz, isim hakkınızı alırsınız, seri üretime geçersiniz imalathanenizde. Ama ne yazık ki ee, bu tarz belirsiz, sermayesiz işlerde acaba olur mu? Biz yapabilir miyiz? İş modeli doğru mu? Ben işe doğru muyum? İş bana doğru mu? Bunları test etmek için e, bir sürü ekstradan resmi yapmak için cebimizden para çıkar. E, o yüzden mecburen böyle amatörce, e, yani resmi bakımından, resmiyet bakımından amatörce başlamak zorunda kalıyoruz bu tip işlerde. Ülkemizde buna elverişli. Bir sürü zaten bu şekilde seyyar satan var. Merak etme, millet neler neler yapıyor yıllar sonra koluna kelepçeyi zor yiyor. Sen iki tane sandviç sattın diye kimse de seni ayaküstü ters kelepçe yapıp karakola götürmez. Uyaran olursa da e, vazgeçersin işten, olur biter. Kaldı ki benim iş modelimde bunu geceleri, akşam saatlerinde başlayacaksın yapmaya. Gündüzden hazırlığını yapabilirsin. Ben hemen çok uzatmadan, ayrıntılara girmeden size olayı anlatayım. Ekmeği kestin. Pardon, özür diliyorum. Önce aldığın kaşarı, bir kilo mu aldın, iki kilo mu aldın? Aldığın salamı, bir kilo mu aldın, iki kilo mu aldın, altı yüz gramlık mı aldın? Önce bunların hepsini dilim dilim keseceksin. Domates ve maruluna kadar her şeyi dilimleyeceksin. Yani bir sandviçin içerisine ne kadar marul gidecek, onların boyutlarına göre elinle kopartıp kopartıp her şeyi bir tezgaha koyacaksın. Sonra sandviçi alacaksın. iki dilim kaşar, iki dilim salam. Artık bunları sen göz kararı bakacaksın. Önce ayar çekiyorsun. Limitleri belirliyorsun yani. üç gerekiyorsa üç, bir yetiyorsa bir gibi. Her şeyi dizdin mi bir sandviçin içerisine? Dizdin. Adetler belli. Aldığın salamdan çıkan dilim salam adeti de belli. Bir sandviçe koyacağın adet de belli artık. He, diyorsun ki bu sandviç ekmeğinin maliyeti, fiyatlar temsili bir lira. Salamın maliyeti hemen böleceksin, kaç dilim çıktı, sen o salama kaç para verdin, bir lira. Kaşarın maliyeti bir lira. Marulla domatesin maliyeti elli, ellişer kuruştan bir lira. Bu streçten aşağı yukarı bu kadar sandviç sarılır. Bu streçin maliyeti bir lira. Ne yaptı abi? Benim sandviç maliyetim beş lira. Çok net bir şekilde bunun maliyetini hesaplayacaksınız. Genelde gıda işi yapanlar üstün körü, kar marjları çok yüksek olduğu için üstün körü fiyat analizi yapıp birim fiyatını belirlerler. Ama biz burada zaten satış fiyatımızın uygunluğundan dolayı kazanacağımız için biz net bilelim maliyetimizi. Ona göre e, gerektiğinde dip fiyata ineceğiz çünkü.
Sen birim maliyetini hesapladın. beş lira tabii ki bugünün şartlarında mümkün değil çıkması. Diyelim ki yirmi liraya mal ettin diyelim. Bu sandviçi mütevazı. Bir de bunun üretiminde ayrıntı olan ama işi başarılı veya başarısız kılacak özellikler var arkadaşlar. Sandviç ekmeğinin içine içine doldurmayacaksınız malzemeyi. Mesela tekerlek salam kestin dilimi, iki dilim salam koyacaksın. Salamın yarısını ekmeğin içine koyacaksın. Yarısı dışarıda boşlukta kalacak. Kaşarın yarısını içine sokacaksın. Yarısı dışarıda boşlukta kalacak. Marulun yarısını içine sokacaksın. Yarısı dışarıda boşlukta kalacak ve en son streçle sararken sen onu streçi üstüne sardığın zaman içindeki malzemelerin yarısı dışarıda olduğu için ekmeğin üstüne doğru böyle taşmış gibi gözükecek. Buradaki amaç halkı kandırmak. Bol malzeme koyuyoruz içinden taşıyor değil. Buradaki malzeme ürünün içerisinde, ekmeğin içerisinde hangi ürünler var? Onu göstermek, onu teşhir amaçlı, kandırmak amaçlı değil. Paketlemeni yaptın, her şey hazır. Maliyetin diyelim kırk lira, şey yirmi lira. Sen bugün yüz tane satsan, ki mütevazı bir rakamdır, ilk geceden satarsın. yüz tane satsan, yirmi liradan yaptın, kırk liradan sattın, yüz tane sattın, iki bin lira kar cebine kalır. Günün sonuna doğru, akşam saat sekizde çıktın, dokuzda çıktın. Gördün baktın saat on bir on iki artık e, kahvehanelerin kapanma saatleri geliyor. Birhanelerin, şuraların, buraların insan azaldı, şöyle oldu, böyle oldu. Yağış başladı diyelim. Sen kırk liradan yavaş yavaş otuz beş liraya, otuz liraya, yirmi beş liraya düşürebilirsin karını, satış fiyatını. Ama senin karlılığından da iki bin lira kazanmazsın o gün. bin altı yüz, bin sekiz yüz, bin dört yüz, bin üç yüz, bin iki yüz kazanırsın. Yani bugünün şartlarında bin lira kazandığın zaman bile böyle basit, sermayesiz bir işte çok büyük paradır. Denenmesi gereken işlerden bir tanesidir. Bu tarz basit işleri anlattığım zaman da bazı arkadaşlar neden bu kadar basite iniyorsun gibi sormasınlar. Ülkemizde şu an çaresiz bir şekilde borcu olan, iş bulamayan, e, gibi sorunlardan dolayı artık evde oturup düşüne düşüne iş araya araya kafayı yiyecek dereceye gelen arkadaşlar var. Bu arkadaşlar için bu tarz iş fikirleri bulunmaz nimet. Oradan başlar, psikolojisini düzeltir, cebine üç beş kuruş sermaye yapar, gider daha büyük bir iş fikrinde başarılı olur, parayı bulur. Bizim de çorbada bir tuzumuz olmuş olur. Kendinize çok iyi bakın, Allah'a emanetsiniz. Bu işle ilgili daha fazla e, anlatılacak e, bir şey yok. Bu üstün daha bir üst levelleri var. Demin de dediğim gibi artık biraz daha resmiyetleşip, yasallaşıp biraz daha üst modelleri var. E, talep gelirse video yorumlarından onu da anlatırım. O esnafla alakalı toptancılığı gibi, bu ürünün toptancılığı gibi düşünün. İade sistemi, satıldığının parasını alacaksın. Ekmek fırınları gibi. Satılmadığını adamın e, carisinden, hesabından düşeceksin gibi. Ama o bu işle alakalı değil. O bir üst leveli. Kendinize bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Sezgin Cesur.